Bu çirkin kedinin hikayesi uzun yıllardır konuşuluyor ve bazı insanlar bu hikayenin gerçekliğine şüpheyle yaklaşıyor. Bu hikaye ister gerçek olsun, ister uydurma olsun yine de bize hatırlamamız gereken bir ders veriyor. Birisini dış görünüşüyle yargılamadan önce gözlerinin içine bakın ve o kişinin iç güzelliğini tanımaya çalışın. Bu hikaye pek çok sitede yayınlandı ve hikayeyi yazan kişinin kim olduğu bilinmiyor. Bu kişinin yeni taşındığı sitede çirkin görünüşlü bir kedi varmış. Sitedeki herkes apartman sakinlerinden olan, sürekli kavga eden ve çöplerden yemek yiyen bu kediyi tanırmış. Eğer vücudundaki yaralar olmasaymış bu kedi sıradan gri tüylü bir tekir olurmuş. Çirkin kediyi gören herkes ne kadar çirkin bir kedi diyormuş. Bu kedi oldukça zor bir hayat yaşamış. Yalnızca bir gözü görüyormuş ve diğer gözünü de muhtemelen uzun zaman önce bir kavgada kaybetmiş. Görmeyen gözünün olduğu taraftaki kulağı da kopmuş. Sol bacağı çok kötü bir şekilde kırılmış ve bacağı iyileşmiş olmasına rağmen çok garip bir açıyla duruyormuş. Sitenin tüm çocukları bu kediye dokunmamaları konusunda uyarılmış. Yetişkinler de bu kediyi gördükleri yerde taşlıyormuş. Yanlarına geldiğinde de kedinin üzerine su döküyorlarmış. Çirkin kedi de sabırla insanların yaptıklarına sabrediyor, ardından da canı sıkılınca ya da insanlardan ümidi kesince kendi kendine gidiyormuş. Birisi ona bir şey atarsa da af diler gibi öne doğru eğiliyormuş. Çocuk gördüğünde ise heyecanla yanlarına geliyor ve miyavlayıp onlarla oyun oynamaya çalışıyormuş. Birisi onu kucağına alırsa da hemen tişörtlerine ya da küpelerine odaklanıyormuş. Çirkin kedi bir keresinde sokaktaki haskilerle oyun oynamaya çalışmış ama sonu pek de iyi olmamış. Gizemli yazar bir gün evinde otururken gizemli bir çığlık sesi duyduğunu ve hemen sesin kaynağına doğru yönelmiş olduğunu söylüyor. Ne yazık ki olay yerine geç geldiği için geldiğinde zavallı kediyi neredeyse ölmek üzere bir halde bulmuş. Zavallının vücudu yara bere içindeymiş. Adam onu evine alınca kedinin zar zor nefes alabildiğini anlamış. Ama sonra kedi adamla oyun oynamaya başlamış. Ölmek üzere olmasına rağmen bu kedi hala hayat doluymuş. Adam da kediyi kucağına alıp onunla kafa tokuşturmuş. Hikayenin yazarı işte o an bu kedinin gerçek güzelliğinin farkına varmış. Bu kedi eve geldiğinden beri adama asla saldırmamış, ondan rahatsız olmamış veya onu kovmaya çalışmamış. Çirkin kedi kendini adama teslim etmiş ve yalnızca ondan ilgi beklemiş. Hikaye çirkin kedinin adamın kollarında can vermesiyle bitiyor. Dış görünüş işte insanlar üzerinde bu kadar yanıltıcı bir etkiye sahip. Sırf dış görünüşü kusurlu diye insanlar dünyalar tatlısı sevecen bu kediyi dışladı ve hatta ondan korktu. Hikayenin yazarı çirkin kedinin o gün kendisine bir sürü kitabın, dersin ve televizyon programının öğretemeyeceği çok değerli bir ders verdiğini ve bu yüzden de ona daima minnettar kalacağını söylüyor ve şunları ekliyor. Kedinin dışı yara doluydu. Benim de içim yara doluydu. Artık gerçekten sevmek ne demek anlamam ve insanlara sevgimi göstermem gerekiyordu.
İnsanların sürekli daha zengin, daha başarılı, daha beğenilir olmak için uğraştığı günümüzde bu hikayenin yazarı gerçek güzelliğin insanın iç güzelliği olduğunu öğrendi. Bu hikaye ister gerçek ister uydurma olsun yine de verdiği mesajın güzelliği değişmiyor. Bu dünyanın bencilliğe ve kötülüğe değil, iyiye ve güzelliğe ihtiyacı var.